Değerli öğretmen arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün Erasmus programlarına nasıl başvuru yapabiliriz? İlk süreci anlatacağım. Öncelikle WebGate sayfasına doğru bir şekilde girdiğimizden emin olmamız lazım. Bunun için de Erasmus'un en alttaki sayfada Erasmus Plus European Solidarity Corps bölümüne baktığımızda versiyon 1.02 bölümüne dikkat edeceğiz. Ve bu bölüme baktığımızda geçmiş yıllardaki WebGate sayfasını açmadığımıza emin olmamız lazım. Evet, eğer doğru bir şekilde doğru adrese tıklayıp webgate.ec.europa.eu tıkladığımızda bu bölüm açılıyorsa bir sıkıntı yok demektir. Burada yapmanız gereken bir şey var. Geçmiş yıllardaki başvuru formuna ulaşabilmeniz için, yani size bir şekilde otoritelendirilmeniz için sisteme kendinizi kaydetmeniz gerekebilir. Öncelikle dediğim gibi sağ üst köşeden kayıt olmanız gerekebilir. Burada ben daha önceden kayıt oldum. Kayıt olduktan sonra böyle bir sayfa açılacak. İngilizce sayfası şu anda aktif, Türkçe hala aktif değil. O yüzden boşluğa tıklamanıza gerek yok. Sol menüye baktığımızda burada gördüğünüz üzere arayüzü olarak genel sayfanın home bölümü, organizasyon bölümünde işte sizin kendi kurumunuzu kaydetmek istiyorsanız, burada fırsatlar var. İşte Erasmus formlarını buradan oluşacağız. Burada mevcut başvuru formlarımızı göreceksiniz. Yani diyelim ki ben bugün birazcık başvuru sürecini başlattım, proje yazdım. Buradan başvurularıma kaldığım yerden devam edeceğim. Sonrasında da buraya baktığımızda proje sonuçları var, destek var ve kaynaklar bölümü var. Şu anda ilk yapmanız gereken şey burada register ya da search diyerek buradan kendi kurumunuzu bir buluyorsunuz arkadaşlar. Burayı buluyorsunuz. Hemen bakalım. Diyelim ki Kırıkkale Atatürk Ortaokulu diyelim. Evet. Burada bulamadıysanız My Registration ya da buradan işte Register a New Organization diyorsunuz. Burada otomatik olarak şurayı bir daha yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada bulamadım diyorum ve bulamadım dediğimde otomatik sağ tarafa, alt tarafa bir menü daha geliyor. Ve buradan tıklayarak yeni bir menünün açılmasına izin veriyorum. Ve burada bakın sol tarafta görüyorsunuz. Organization Data, Legal Address, Organization Contact ve Authorized Users var. Buradan Edit diyerek okulunuzun bilgilerini giriyorsunuz arkadaşlar.
Buraya bilgilerinizi girerken dediğim gibi yasal adı, işte legal person diyorsunuz, bunu unutmayın. Public body. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Non-profit. Şu üç body'ye, üç önemli noktaya dikkat etmeniz lazım. Sonra zaten sol taraftakiler neler girmeniz gerektiğini anlatıyor. VAT number, vergi kimlik numaranız, yine MEBSIS'teki kurum kodunuz ve buraya da okulun yaklaşık olarak ne zaman kurulduğu yıl bazında yazıyorsunuz. Burada Milli Eğitim Bakanlığı İngilizcesi The Ministry of the National Education yazmanız yeterli. Bunu yaptıktan sonra yasal adresler, buna tıklıyorsunuz ve burada önemli olan bir bölüm var arkadaşlar. Organization Contact Person ve Authorized Users. Buraya girdiğinizde kendinizi ve projeyi kim yazacaksa, eğer müdürünüz varsa mesela Organization Contact Person, okul müdürü buraya kendi bilgilerini girebilir. Ayrıca projeyi kimler yazacaksa, bu Erasmus programından kimler sorumlu olacaksa Authorized Users diyerek de onun bilgilerini burada kayıt yapabilirsiniz. Daha sonra da Home tuşuna bastığınızda, ana yüzüne geldiğinizde arkadaşlar otomatik olarak ben şurayı da şöyle kapatayım. Geldiğinizde böyle bir bölüm gelecek. Automatic My Organization dediğinizde kendi kurumunuz karşınıza gelecek. Bakayım, burada tabii beni şu anda sistemden attığı için ben tekrar sisteme bir daha giriş yapıyorum. Evet, şu anda sistemde ben varım. Buradan My Organization dediğimde My Organization diyorum. Ve otomatik olarak arkadaşlar burada bakın benim kurumum çıktı. Şu anda var. Evet, görüyorsunuz. Eğer burada göremezseniz, daha önceden PIC numaranız var, daha önce OID numaranız var ama proje yazacaksınız ama bir türlü proje yazacak kişi bu alan açılmıyorsa ne yapacaksınız? Dediğim gibi burada Register bölümünden tekrar sisteme kaydedip tekrar bir OID numarası alıp yani otoritelendirilmeniz gerekiyor. O kişileri buraya proje yazabilir diye kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim menü içerisinden. Ve daha sonrasında My Organization dediğinizde de bakın burada kurumum hemen karşıma geliyor. Burada tıkladığımda da Organization kayıt sistemi açılıyor. Benim girmiş olduğum bilgiler karşıma geliyor. Burada otoritelendirilmiş kullanıcılar var. Bakın ben bunu kendim ekledim. Buraya eğer diğer öğretmenlerimi, proje yazacak öğretmen eklemek istiyorsam Add New One diyorum ve o arkadaşlarımızın burada sisteme girmesini sağlayarak onun da artık kendi WebGate kişisel sayfasından My Organization'a tıkladığında okulun adını görünmesini sağlayabiliyorum. Evet, süreç aslında şu anda bir şekilde başlatmış oluyoruz. Ben burada başvuru formuma nereden ulaşacağım?
Herkes projelere bakacaktır ama değil. Fırsatlara tıklayacağım. Erasmus Plus'a geleceğim. Ve Erasmus Plus'a geldiğimde arkadaşlar burada okul eğitimi, yüksek öğretim, mesleki eğitim, gençlik alanı ve yetişkin eğitim alanında sekmeler görüyorum. Ben burada hangisini tercih edeceğim? Eğer ilkokul, anaokul, lise, ortaokula çalışıyorsam veya meslek lisesinde yine okul eğitimi alanında yani kültür hocalarıyla ilgili proje yapmak istiyorsam bu bölümü açacağım. Baktığımda şu forma arkadaşlar 121'e hiçbir şekilde yaklaşmayacağım. 122 yani eski adıyla bizim K101, 102 formlarımız dediğimiz formlar, yani hareketlik formlar dediğimiz formlardır. Bu forma girerek ben okul eğitim alanında proje yapmak isteyeceğim. Burada ne yapabiliyordum? Öğretmenlerimi yurt dışında bir kursa gönderebiliyordum. Öğretme görevlendirmesi yurt dışında yapabiliyordum. Öğrencilerimi kısa süreli olarak yurt dışında akranlarıyla okulda vakit geçirmeni, belli bir konu alanında vakit geçirmeni sağlayabiliyordum. Aşağı baktığımda K210 dediğimiz küçük ölçekli projeler, eski adıyla 229 ama bir farkı var. Okul farklı olarak farklı kurumlarda dernek, STK, kütüphane, üniversite yine projenize ortak alabiliyorsunuz ama götür usulü bir sistemle işliyor sistem. Projenizde bir çıktı elde etmeniz, yani modüldür, işte yenilikçi bir çıktı elde etmeniz pek öngörülmüyor. Yenilikçi çıktı elde etmek istiyorsanız K222 dediğimiz projeler var. Burada da ortaklarınız <coughs> arkadaşlar yine farklı kurum ve kuruluşlar olabilir ama bir çıktı elde etmeniz beklenir. Biz şu anda apply diyerek okul eğitimi alanında öğretmenlerimizi bir alanda eğitim almasını istiyoruz yurt dışında. Tıklıyorum veya öğrencilerimi göndermek istiyorum. Bakın şu anda başvuru formu gelecek. Sistemsel bir hata vermezse eğer. Evet, şu anda projemizin ana bölümü geldi arkadaşlar. Evet, buraya baktığınızda okul eğitimine dikkat etmeniz lazım. Okul eğitimi alanında proje yaptığınızı gösteriyor. Bir proje adı yazmamız lazım. Diyelim ki eğitimde yeni vizyon diyoruz. İngilizcesini yazıyoruz. Dedik. Projenizi arkadaşlar sistem otomatik olarak 1 Eylül diye alır. Siz burada 6, 9, 12, 18 aya kadar gidebilirsiniz ama bence en mantıklısı 12 aydır arkadaşlar. Burada Türkiye Ulusal Ajansı'nı seçiyorsunuz. Hangi dilde doldurduysanız onu giriyorsunuz. Hemen katılımcı yani proje yapan bölüme giriyorsunuz. Yani organization'lar, participation organization'lar. Buraya baktığınızda applicant obligation diyor. Burada başvuruyu gerçekleştiren Kuruluşlar var burada, bakın. Partner hostingler var. Burada Applicant Organization diyor arkadaşlar. Buraya ne yazmamız lazım? Ne yazmamız lazım? Biraz önce OID numarası almıştık. OID numaramı giriyorum bakın. Burada Kırıkkale Milli Eğitim Müdürlüğü çıktı başvuran kuruluş olarak. Peki akabinde ne yapıyorum arkadaşlar? Akabinde ise alt tarafta benim projeme ev sahipliği yapabilecek kuruluşlara giriyorum. Mesela burada Add Hosting diyerek yurt dışından bir ortağım varsa onun OID numarasını giriyorum ve projemi kapatıyorum. Burada ilk bölümü tamamlamış oluyorum. Buradaki hosting organization'lar arkadaşlar farklı farklı kurumlar olabilir. Yani ben kurs eğitimi aldırmak için bir proje yazacağım. Mesela öğretmenlerin belli bir alanda eğitim almaları için göndereceğim. Öğrencilerim de belli bir alanda bir okula yerleştireceksem eğer tabii ki burada farklı farklı hosting organization'ların OID numarasını girmemiz gerekiyor. OID numarası yoksa eğer burada manuel olarak OID numarası olmadan karşı tarafta ilgili bilgiler girebilirsiniz. Sonra background dediğimiz, yani kurumun geçmişiyle ilgili, özgeçmişiyle bilgiler giriyoruz arkadaşlar. Biraz geniş bir bilgisayarla çalışmanız, geniş bir monitörle çalışmanız gayet iyi olacaktır. Burada okulunuz, kurumunuzla ilgili tekrar bilgiler sunuyor size. Type of organization diyor. Hangi tür bir okulsunuz diyor. Örnek veriyorum. İlkokulsam primary level dedim. Bakın burada evet, eğitim veren bir kuruluş muyum? Ve burada diyor ki kısaca okulunu tanıt diyor. Şimdi burada önemli olan bir şey var. What are your organization's main activities? Yani okulunuzun temel aktiviteleri neler? Okulda neler yapıyorsunuz? Yani örgün eğitiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Bunlarla ilgili bilgi veriyorsunuz. Hangi eğitim programı, hangi öğretim programlarından bahsediyorsunuz? Bunlardan bahsediyoruz. Bakın 1000 karakter. Daha önceden proje yaptıysanız buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Burada yaş grubu, özellikle öğrencilerinizin yaş grubunu ve onların sosyoekonomik düzeyleriyle ilgili bilgiler veriyorsunuz. Bu bölüme ise daha önceden proje deneyiminiz var mı? Uyguladığınız projeler, kaç yıllık bir proje deneyimi yaşadınız? Yıl bazında onu yazıyorsunuz. Ben şöyle kabaca şöyle bir şeyler karalıyorum. Diyelim ki buraya da 10 yıl dedik. Evet. Burada diyor ki öğrencilerin sayısı 400 öğrencim var. Burada işte öğretmen sayımız var. 100 diye 100 olmaz. 30 diyelim. Non-teaching dediğimiz hizmetli kadrosu, idari kadrosu, işte onlara da 10 kişi diyelim arkadaşlar. Böyle bu şekilde girişler yapıyoruz. Evet. Burada da herhangi bir şekilde önceki başvurularınızla ilgili bilgiler diyor. Şu anda benim bir başvurum gözükmediği için bu sistemden çıkmıyor arkadaşlar.
Bu sistemle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hemen burada çıkış yapıyoruz. En önemli olan yer proje amaçları. Şimdi proje amaçları bölümüne geldiğim zaman burada arkadaşlar diyor ki şu anda okulunuzun en çok ihtiyaç duyduğu, en çok değiştirmek istediği, yapmak istediği, cesaret gerektiren unsurlar nelerdir? Yani buradaki gerekçeniz, önemli bir gerekçe sunacağız arkadaşlar. Ne gibi probleminiz var? Ve özellikle okulunuzun başarmak istediği şeyler nelerdir? Gerçekleştirmek istediği hedefler, ufak tefek durumlar nelerdir? 4000 karakterlik bir yer var. Aslında burada içinizi dökeceğiniz alan burası. Ne gibi eksiklikler duyuyorsunuz? Bunları yazacaksınız. Aslında bu projede neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunlardan bahsedeceksiniz arkadaşlar. Yani öğrencilerinize ne gibi fayda sağlayacak? Bunları girmeniz lazım. Burada özellikle diyor ki lütfen sizin cevaplarınızın da somut örneklerle göstermeniz de gerekebilir diyor. Tabii ki bunu yaparken birazcık somut veri kaynaklarından da faydalanabilirsiniz. Onların linklerini paylaşabilirsiniz. Bu bölüm girdikten sonra bu bölümle aşağıdaki taraflar ilişkili arkadaşlar. Amaç diyor. Bakın çok kısacık 200 karakterli amaç. Neyi başarmak istiyorsun? Neyi hedefliyorsun? Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. İşte ne olabilir? Ben öğretmenlerimin yurt dışında, öyle demeyelim ya da öğretmenlerimizin mesleki gelişimlerini ya da işte 21. yüzyıl yeteneklerini, becerilerini geliştirecek çalışmalar yapmak istiyoruz. İlk amacımız bu. Sonra diyor ki amacınızı bu yukarıdaki ihtiyaçlarla bağlantı kurdurduğunuzda nasıl ilişkilendirirsiniz? Yani yukarıdaki soruyla ilişkilendir tanımladığınız ihtiyaçlarla amacınız burada nasıl ilişkilidir? Nasıl gerçekleştireceksiniz bu amacı gerçekleştireceksiniz? Yukarıdaki soruyla bağlantı ilişki kurmanız gerekiyor. Sonra da arkadaşlar bu amaçlarınızı nasıl ölçeceksiniz, nasıl değerlendireceksiniz? Tabii ki burada birazcık makale, projeler nasıl değerlendirilir? Birazcık bakmakta fayda var. Daha önce eğer hiç proje yazmamışsanız. İşte ön testler, son testler. Burayla ilgili birazcık çalışma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrarlıyorum, bu explanation bölümünde yukarıda bahsetmiş olduğumuz ilk bölümde ihtiyaçlar ve özellikle değiştirmek istediğiniz neler var, hangi unsurlar var arkadaşlar. Bunlarla amacınızı nasıl bağlantı ilişki kurdurduğunuzu yazıyorsunuz.
İşte buraya ne demiştik? Öğretmenlerimizin 21. yüzyıl becerilerini geliştirmek amacım buydu. Ve yukarıda da bahsetmiş olduğumuz okulumuzdaki öğretmenlerimizin bu konuda yetersizliğini ihtiyaç olarak eğer yazdıysak, bununla ilgili hiçbir çalışma uzaktan eğitim süreci yapılmadığını eğer varsaydıysak, bu bizim yukarıda gerekçemiz, burada değiştirmek istediğimiz bir amaç. Burada da bu amacı nasıl değiştirebileceğimizle ilgili birkaç cümle yazmamız lazım. Yani yurt dışında alacağınız kurs eğitiminin bu amacı gerçekleştirmesine nasıl katkı sağlayacaksınız? Bunu yazmamız gerekiyor. Karakterler sınırlandırılmış. O yüzden arkadaşlar çok fazla detaya gerek yok. Sadece ne yapmak istiyorsunuz onu girmekte fayda var. Burada hangi konular var projenizle ilgili, burada neyle ilgiliyse eğer onu işaretliyorsunuz. Yani işte ben mesela dijital safety örnek veriyorum. Birkaç farklı farklı konular girebilirsiniz arkadaşlar. Peki amaç, bir tane amaç yeterli mi? Hayır. Eğer projenizde tabii ki öğretmenlerinize bir de dil becerisi kazandıracaksınız. Dil becerisiyle ilgili burada amaçlar girip yukarıda yine yazmış olduğunuz bu ihtiyaçlarınızı ilişkilendirmeniz gerekecek. Bir amaç daha girersiniz, öğretmenlerinizin uluslararasılaşma çalışmaları gereği kültürlere bakış açısındaki değişiklikle ilgili bir araç, bir amaç girersiniz arkadaşlar. Ve yukarıda da yine burada da bu amaçlardan, bu ihtiyaçlardan bahsetmiş olmanız gerekiyor. Eğer okulun uluslararasılaşma anlamda hiçbir şekilde öğretmenlerinizin network ağı olmadığını eğer bir ihtiyaç olarak, bir gerekçe olarak göstermişseniz hemen burada da bu amaçla ilişki tutmanız gerekecektir. En önemli yer burası aslında projenizin geçmesi için. Geldik aktiviteler arkadaşlar. Şimdi ben tasarladığım proje öğretmenlerimi yurt dışında bir kurs eğitimine göndermekti. Buraya baktığımda bakın burada sol tarafta benim bütçe kalemlerim ortaya çıkacak arkadaşlar. Ve hemen sağ tarafta da hangi faaliyeti seçiyorsam bunları girmem lazım. Buraya tıkladığımda bakın kurslar, öğrencilerin hareketliliği var. Burada yine öğretmen veya herhangi bir şekilde eğitim alanında uzman kişileri ev sahipliği yapabiliriz. Uzman davet edebiliriz, job shadowing yapabiliriz. Yurt dışında öğretmenler işbaşı izleme gözleme yapabilirler arkadaşlar. Öğrencilerin uzun dönem gidip orada eğitim almalarını sağlayabiliriz gibi gibi bir sürü şeyler var. Ben burada ne seçiyorum? Kurs ve training diyorum. Öğretmenlerin yurt dışında eğitim almasını istiyorum. Ha, dediğim gibi bunu seçtikten sonra ben bir tane daha aktivite ekleyebilirim. Yani öğrencilerime de bir şekilde yurt dışında aynı ülke ya da farklı bir ülke bir projede <coughs> ilişkili tutup onları da gönderebilirim. Önemli olan bunlara projenizi bunu bir şekilde yukarıda amaçlarınızla ilişki tutmanız gerekli. Eğer öğrencinize göndereceksiniz yukarıda amaç ve needs bölümü, yani ihtiyaç bölümünde de bunu girmeniz gerekecek arkadaşlar. Evet, bunu girdikten sonra burada kaç kişi gireceğini, tabii ben şu an yukarıya hiçbir şekilde projeyle ilgili veri girişi yapmadığım için tabii şu anda bana bu bölümler aktif olmuyor.
Evet. Kurs ve eğitim dediğimde bakın şu şekilde tıkladığınızda bazı menüler açılacaktır. Burada Hosting Organization, yukarıda girmedim. Bunu girebilirsiniz. Burada bakın ülke diyelim ki Estonya'ya gönderecek. Bizim ev sahibi kurmuş Estonya olsun. Kaç kişi göndereceğiz? 7 öğretmen göndereceğiz arkadaşlar. 7 günlük bir eğitimse eğer bir günde yol, bir gün dönüş dediğinizde 9 gün yazacaksınız buraya arkadaşlar. Evet. Burada ise eğer engelli bir öğretmen varsa arkadaşlar ona yanına bir yardımcı bir arkadaş yazabilirsiniz. Burada yine eşlik edecek gün sayısını yazacaksınız. Bu arkadaşın kaç gün kalacak. Dijital Erasmus var. Yine uzaktan eğitim yoluyla da bu eğitimden anlayabileceksiniz. Green Travel dediğimiz uzaktan tren, yani uzaktan diyorum, hızlı tren yoluyla bu çalışmanın yapılacağını söylerseniz ekstra bütçeler çıkıyor tabii onunla ilgili. İdareci gidebiliyor. Eskiden gidemiyordu. Bunları giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da buradan Go to dediğinizde Travel diyelim bakalım burada. Otomatik olarak benim şu anda tabii sisteme veri girişi yapmadığım için bunlar aktif olarak girmedi. Ama hepsini aktif bir şekilde girdiğim zaman sistem bunların hepsini çıkaracak arkadaşlar. Evet, Individual Support dediğimiz engelli bir öğretmen götürüyorsanız onunla ilgili buraya giriş yapıyorsunuz. Yoksa eğer sıkıntı yok. Travel ile ilgili arkadaşlar biraz önce söyledim zaten. Şu bölümde düzgün bir şekilde doldurmamız gerekecek. Travel benim tabii şu anda bununla ilgili net bir şekilde giriş yapmadığım için çok net çıkmıyor ama mesela Estonya ile Türkiye arasında Kırıkkale'den Estonya'daki işte Tallinn'e öğretmen göndereceksem kilometre hesaplayıcısı var. Hemen şu bölümde görürsünüz. Burada yoksa da Google'dan zaten buluruz. Buradan arkadaşlar otomatik olarak giriyoruz. Diyelim ki 2000 kilometre. Burada sayı itibariyle verince otomatik benim bütçelerimde hesaplanmaya başlayacak arkadaşlar. Kurs ücreti var. Ben biraz önce 7 kişi girmiştim. Bakın burada yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Günlük 80 euro veriyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ve 10 günlüğe kadar verebiliyor. Kaç gün girerseniz 9 gün ben yazmışım. Seyahati burada fazla girmişim. Ama siz burada dediğim gibi 9 günlük bir eğitimse 9 gün yazarsınız ve eğitim girersiniz. 2 günde yol girmeyi travel bölümünde unutmamamız lazım. Bu bölüm zaten hepsini doldurduğunuzda karşınıza gelecektir arkadaşlar. Bakın burada 360 euro uçak biletine verdiğini gösteriyor. Evet. Inclusion Support dediğimiz arkadaşlar özellikle Bizim dediğim gibi engelli öğretmen gönderiyorsak bununla ilgili çalışmalarda individual'ı ben orada bir ufak bir hata yaptım. Individual support dediğimiz yani öğretmenlerimizin orada yeme, içme, barınma gibi giderlerini karşılayacak bir bütçe kalemi oluyor arkadaşlar. Bunları giriyorsunuz. Bakın buraya girdikçe yavaş yavaş bütçeleriniz ortaya çıkacaktır. Individual Support'u tekrar tıkladığımda otomatik biraz karışık görünse de gayet kolay. Kullandıkça ortaya çıkacak. Exceptional cost dediğimiz uçak biletleri çok pahalı ya da hızlı tren kullanmak zorundasınız bazı yerlerde. Bunlarla ilgili %80'ine kadar karşılığı %20'ni sizden karşılamanızı istiyor arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edin. Bunları da yazın. Yine bu bölümde dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada kurs training dediğimde bu bölüme girdiğiniz arkadaşlar dikkat etmeniz lazım. Yani burada ekstradan bir bölüm, bir kurs, farklı bir kurs daha ekleyebilirsiniz. Yani öğretmenlerinizin bir bölümü Estonya, bir bölümünü Fransa'ya gönderebilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet, yani gördüğünüz gibi sol tarafta navigation bölümü, sağ taraftaki bölüm doğru orantılaşıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Sonra kalite standartları var. Burada kalite standartları diyor ki yani sizin projenizi kaliteli bir şekilde yürüteceğinizi gösteriyor. Bu yürütümünüzü nasıl yürüteceksiniz? Bunlardan bahsediyor. Bunları sadece taahhüt ediyorsunuz, doğruluyorsunuz. Buna dikkat edin. Follow-up var. Yani projenizin sağlıklı bir şekilde yürütülmesiyle ilgili ve sonrasında yaygınlaştırılmasıyla ilgili bir takip sürecini nasıl yapacaksınız diyor. Burada diyor ki projenizin sonuçlarınızı kendi okulunuzda düzenli işlerinize nasıl entegre edeceksiniz? Yani ben öğretmenlerim yurt dışında 21. yüzyıl beceri gibi eğitim aldırdım. Geldiler bunlar bu okulda bu eğitimlerini nasıl entegre edecek, öğretim programlarına nasıl dahil edecekler, kendi ders kazanımlarıyla nasıl ilişki tutacaklar? Genel bütün disiplinleri karşılayacak şekilde yazmanız gerekiyor. Bu bölümde ise arkadaşlar özellikle sizin programla ilgili bilgi ve aktivitelerle ilgili sonuçları nasıl paylaşacaksınız? Yani ben size parayı verdim, nasıl paylaşacaksınız diyor. Nasıl bu sonuçları paylaşacaksınız diyor. Bunu gösterin, bunu anlatın bana diyor. Burada tabii ki okulunuzun içerisinde bu projenizin sonuçları nasıl yaygınlaştıracak, nasıl paylaşacaksınız? Özellikle diğer okullar ve halk işte aileler bölümünde nasıl paylaşacaksınız? Avrupa Birliği'nin ben sana bu parayı veriyorum diyor. Bunu nasıl görünür hale getireceksin? Halka nasıl bunu anlatacaksın diyor. Ne gibi faaliyetler yapacaksın diyor.
Bunları anlatıyor. Burada tabii ki Avrupa Birliği'nin belli görsellerinde kullanılması gereken logolar, proje isimlerinde yer alması gereken bazı hususlar var. Bunların kullanacağını taahhüt edecek yazılar yazabilirsiniz. Evet, burada proje özeti var. Arkadaşlar özeti biraz detaylı istiyor. Eskisi gibi değil. Neden bu projeye başvurdun diyor. Yani bu projeye başvurmanın gerekçesi ne? Bunu yazıyorsunuz. Yukarıdakilerle de bağlantılı olacak. Bunun bir Google çeviriden İngilizcesini alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bu projeyi uygulayarak neyi başarmak istiyorsun? Neyi gerçekleştirmek istiyorsun? Bunu yazıyorsun. Yine eğer değilse İngilizcesi mutlaka olacak. Türkçe yazıyorsunuz, bir tane İngilizcesini istiyor. Peki hangi aktiviteleri uygulayacaksınız? İşte yurt dışına öğretmenleri götüreceksin, getireceksin. Geldiklerinde onlar ne gibi yaygınlaştırma çalışma ya da gitmeden hangi çalışma yapacaksınız? Bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Proje sonuçlarından özellikle neyi bekliyorsunuz? Neyi gerçekleştirmeyi bekliyorsunuz? Bunları yazıyorsunuz. Sonuç olarak neler ortaya çıkacak? Neleri değiştireceksiniz? Öğretmenler almış olduğu bu eğitimde neler olacak? Bunları gerçekleşmesini yazıyorsunuz. Tabii burada arkadaşlar ek belgeler var. İşte bizim okul müdürünün imzalayacağı belgeler var. Burada arkadaşlar imzalayacağı belgelerde tıklayacaksınız. Belli bölümlerde burada zaten belgeler çıkacaktır. Ama önemli olan burada arkadaşlar sizin bir şekilde burada Download Declaration of Honor dediğimiz okul müdürünün imzalayacağı belgeyi imza atıp mühürleyeceksiniz. Buradan sisteme yükleyeceksiniz. Sonra bir checklistimiz var. Bunları doğru yaptığınızı işaretliyorsunuz arkadaşlar. Sharing dediğimiz bölümde ise projeyi eğer başka bir öğretmen arkadaşımızla yazıp kontrol edecekse onu da dediğimiz gibi şuradan share with a new person dediğimizde onun mail adresi, ne gibi izinler veriyorsunuz? Mesela yazma, sunma ya da yazma okuma, sadece okuma da diyebilirsiniz. Bunları veriyorsunuz, yorum yazıyorsunuz ve karşı tarafa mail geliyor. Bu projenin açılma linki de ona gidiyor arkadaşlar. Evet, kısaca başvuruya nasıl yapabiliriz? Bunu gösterdim. Peki 3 gün çalıştınız, 4. gün projenize tekrar gelmek istiyorsunuz. Aa, başvuru formu o kadar yazdıklarım boşa gitti diyebilirsiniz. Lütfen internetinizin kopmamış olmasına dikkat edin. Eğer çok bununla ilgili bağlantı sorunu yaşıyorsanız lütfen soruyu alın, Word dosyasını yazın, oradan oraya kopyalamanızda fayda var. Bunlar da yine geçmişte tecrübe edilmiş durumlardır. Yazdığınız sanırsınız ama internetiniz gitmiştir. Bütün yazılanlar gidebilir. Arkadaşlar burada projeler, application, my application, my contacts. Burada görüyorsunuz.
My Application var. Tıklıyorsunuz. Şimdi benim bu yazdıklarım otomatik olarak bakın burada geliyor draft diye. Ben buradan kaldığım yerden devam edebiliyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bakın burada delete var, edit var. Dikkat edin arkadaşlar. Burada yine projenize ulaşabilirsiniz. Burada My Contact'lar var. Yine buraya bakabiliriz. İletişim kişisinde olduğum kişiler. Evet. Okul eğitimi alanında yurt dışına arkadaşlar başvuru yaparken aynı süreci işleyeceğimiz bir yer daha var. Eğer mesleki eğitim alanında da proje yazacaksanız bu takip ettiğimiz bütün süreçleri mesleki eğitim alanındaki öğretmenlerimiz de yine aynı yerden ulaşacaktır arkadaşlar. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Yine sorularınız olursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yine mustafacanhicyilmaz@gmail.com sayfasından da mail adresinden de ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.